Evet, son bakışta devam ediyoruz. Metin Soylu araştırmacı, yazar konuğum ve neyi mi çözeceğiz? Piri Reis'in şifresini çözeceğiz. Bu kitaptan bahsedeceğiz. Metin Bey aslında bu kitapla ilgili uzun yıllardır çalışıyor. Kendisi lisede başladı bu çalışmalara. Ben başladım konuşmaya ama biraz sonra reklama gideceğiz. O reklam arasında da ben bütün hepsine göz gezdirmek istiyorum. Burada bir sürü haritalar var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Piri Reis'in haritasının sırrını çözdünüz mü yani?
Evet, çözdüm.
Evet, çözdüm. İşte bundan sonra <laughs> kısa reklam arası diyeceğim ben birazdan aslında. Peki nasıl başladı bu Piri Reis aşkı diye soracağım. Çünkü aslında lise diye söylüyorum ama siz de şöyle kısaca bahsedersiniz.
Tabii. Ankara Batıkent Mobil Lisesi'nde henüz lise sıralarında başladım ben bu projeyi. Şöyle ifade edeyim, arkadaşımın sınıfa getirdiği bir bilimsel makaleden yola çıkarak Piri Reis'in şu anda sehpada duran 90'a 65 santim ebatlarındaki parçalanmış olan haritadan yola çıkarak durumu dönemin Milli Eğitim Bakanlığı'na bir mektupla bildirdim. Bir proje çalışması yapmak istediğimi ifade ettim.
Hı hı.
1998 yılında liseden mezun olmama mütakip dönemin Milli Eğitim Bakanı Hikmet Ulubay bana Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapılarını açtı. Bu hususta Milli Eğitim Camiası bana çok destek oldu. Buradan sizlerin aracılığıyla tekrar gerçekten sağ olsunlar. Bana bilgisayar kullanmayı öğrettiler. Aynı zamanda projeyle ilgili ellerinden gelen her şeyi benim hizmetime sundular. Bunun yanı sıra o dönemde yine Türk Tarih Kurumu'nun arşivlerine girmeye çalıştım ve girdim de. Pek çok kaynaklara ulaştım. Piri Reis'in bugün söz konusu hayatından idam serüvenine kadar ve o iki değerli eseri 1513 yılında çizdiği harita ve Kitab-ı Bahriye adı denizcilik kitabıyla bugün dünya kamuoyuna mal olmuş bir Türk denizcisi aslında Piri Reis'ten söz ediyoruz. Bu yılda UNESCO 2013 yılını haritanın çizilişinin 500. yıl vesilesiyle bazı etkinlikler yapmaya başladı.
Evet.
Bu anlamda da Türkiye'de de çok çeşitli sergiler düzenleniyor. Efendim bir halı firması güzel bir dokuma <laughs> yapmış Piri Reis haritasıyla ilgili. Gerçekten Piri Reis'e emek veren herkese ben sonsuz minnettarım. Çünkü bu benim için çok özel bir aşk aslında Piri Reis.
Gündeme getiriliyor. Peki bu Piri Reis'in şifresini Metin Soylu çözdüğünü söylüyor sayın seyirciler. Aslında bu konuyla ilgili basına da açıklamalarda bulunmuştu daha önce de ve olay yarattı <laughs> diyebilirim aslında.
Evet. Konu meclise kadar uzandı.
Peki meclise kadar uzandı bu konu.
Evet.
Neden, ne dedi acaba? Biraz sonra aktaracağız.
Ve son bakış devam ediyor. Piri Reis'in şifresini çözüyoruz efendim. Daha doğrusu Metin Soylu çözmüş, bize de anlatacak. Nasıl çözüldü?
Tabii şöyle ifade edeyim. Şimdi Piri Reis serüvenine Milli Eğitim Bakanlığı'nda başladım ama ortaya çıkan tarihi gerçekler beni dahi şaşırttı o dönemde.
Hı hı.
Hatta ilk konferansımı 10 Ağustos 1999 tarihinde Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde vermiştim.
Hı hı.
Orada çok yani kamuoyunda özellikle Ankara'da büyük ilgi topladı. Çünkü bulduğum veriler tarihi gerçeklerdi. Bu gerçekler ışığında Ceren Hanım ben dünyada ilk defa Piri Reis'in parçalanmış olan bu eserini eski haline getirdim. Yani tümevarım metodu kullandım. Tabii bunu nasıl ortaya çıkardım? Önce bu eserin ne olduğunu anlayarak başlayalım isterseniz.
Evet, burada da buradan görebiliyoruz değil mi şimdi?
Evet, şu an ekranlarınızda görmüş olduğunuz eser aslında bir harita değil.
Nasıl anlatabiliriz?
Yani bu fotoğraflama tekniğiyle çizilmiş bir eserdir.
Fotoğraflama gibi diyorsunuz siz. Hı hı.
Ünlü Türk denizcisi coğrafya amirali Piri Reis çizmiş olduğu 1513'lü yıllarda çizmiş olduğu bu eserine günümüzde harita diye adlandırdık ve bütün simetrik hataları bu yüzden yapıyoruz.
Hatta bu simetrik hatalardan Kahire öne çıkıyor galiba, değil mi?
Evet, doğru.
Neden Kahire bu kadar önemli?
Piri Reis aslında 1517 senesinde Mısır dolaylarında bir sefer gerçekleştiriyor Yavuz Sultan Selim'le. Ama sorun şu ki 1517 tarihinde ilk defa Mısır'a gitmiyor Piri Reis.
Hı hı.
Piri Reis daha eskiden yani çok daha Mısır fetholmadan önce de gizli gizli seferler gerçekleştirdi. Bunun ispatı şu bakın. Piri Reis haritası tamamlandığı zaman merkez Kahire çıkıyor. Yani Piri Reis bu çalışmasını yaparken dünya haritasını yani dünya haritası diye tabir ettiğimiz bu eseri ortaya koyarken merkezi Kahire Mısır piramitlerini baz almış.
Yani buradaki bu yuvarlak kısımdan mı bahsediyoruz?
Şöyle bakın 22,5 derecelik açılardan söz edebiliriz.
Tepeden bahsediyorsunuz.
Evet, 22,5 derecelik açılarla bu harita tamamlandığı zaman 16 köşeli bir yapı ortaya çıkıyor.
Neden Kahire peki? Yani önemi ne?
Şöyle söyleyeyim, Amerikan projeksiyon sistemli çizimler ışığında fotoğraflama tekniklerinde de Mısır Kahire merkez olarak planlanmış, bu şekilde alınmış.
Hı hı.
Yani bugün Amerika NASA'nın 1970'lerde ancak ulaştığı bilgilere Piri Reis 1500'lü yıllarda zaten ulaşmıştı.
Şimdi siz bu bilgileri NASA'ya da gönderdiniz.
Tabii.
NASA'dan size cevap gelmedi ama makaleyi okudunuz.
Tabii.
Kaç yılında okudunuz bu makaleyi?
Şöyle söyleyeyim, 2003 yılında şaşırmıştım. 2003 yılında Amerika NASA Türk ve Alman Focus dergilerine bir açıklamada bulunmuş.
Aynen benim tamamlamış olduğum ve Amerika NASA'ya gönderdiğim açıklamalarına çok yakın açıklamalar. Çünkü dünyanın yeni şeklinin şu anda uzayda yuvarlak olamayacağı yönünde tespitlerim vardı. Haritadan ortaya çıktı bu tespitler.
Dünya yuvarlak değil mi?
Dünya bakın görünürde yuvarlak değil. Biz geoid kavramını biliyoruz. Geoid nedir? Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Ama Piri Reis geoidin de bugün 3 boyutlu daha farklı bir modellemesini ortaya koymuş. Bunu yaparken hava küre ve su küreyi dikkate almamış. Sadece dünyanın öz tabakasını ortaya koymuş. Yani biz uzayda dünyaya baktığımız zaman hava küre ve su küreyi görüyoruz. Bu yüzden de biz dünyayı yuvarlak zannediyoruz.
Hı hı.
Aslında bugün NASA'nın da 2003 yılında kabul ettiği, evet kutuplardan basık, ekvatordan şişkin bir yapı var elimizde. Bunun adı geoid. Ama Piri Reis daha da bir basamak öne çıkmış aslında. Amerika NASA bunu yeni yeni keşfediyor. Ve size bugüne kadar bakın, bugüne kadar çıktığım ulusal kanallardan çok daha enteresan bir şey söyleyeceğim ve ilk defa burada söyleyeceğim.
Son bakışta dinliyorum.
Bakın, evet, bakın Amerika NASA Birinci Körfez Savaşı'nı gerçekleştirdi Irak'a. 92 yılıydı zannedersem, yanlış hatırlıyorsam düzeltin beni.
Evet. 90'lı yıllar.
90'lı yıllardı. Orada hedefleri tutturamadı. Hatta çok da fazla özellikle Rusya'dan, çok da fazla yurt dışından, yani farklı ülkelerden de biraz alay konusu oldu. Niye? Nokta atışı yapamadı Amerika. Ama Irak sonraki yıllarda dikkat ederseniz 21 günde ele geçirdi. Bunun cevabını söyleyeyim size. Neden böyle olduğunun cevabını söyleyeyim. Bakın bu proje Piri Reis olayı uluslararası bir boyut aslında. Çünkü Piri Reis haritası bugün bir farklı bir uzay modeli ortaya koyuyor. Yani bugün biz coğrafi bilgilerimizden yola çıkarak Türkiye'nin enlem ve boylamlarından söz ediyoruz. Ne diyoruz Türkiye için?
Evet.
26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey enlemleri vesaire. Şimdi bakın Irak'ın da bir koordinatı var değil mi? Ama bu koordinatlar dünyanın yuvarlak olması üzerine tasarlanmış koordinatlar. Ama Piri Reis haritasından yola çıkarak 3 boyutlu geoidin de daha üst modelinde bir modelleme var. Bu modellemeyi, bakın bu modellemeyi Amerika NASA'ya gönderdiğim haritadan ve aynı zamanda yine NASA'ya gönderdiğim 3 boyutlu bir görselden Amerika NASA'nın yararlandığını, olayı anladığını ve sonrasında da o koordinatları tutturabilmek için, nokta atışlarını tutturabilmek için koordinatları dünya üzerindeki bütün ülkelerin koordinatlarını daha doğru tespit ettiğini düşünüyorum ben.
Peki Metin Bey, bu görseller nerede? Biz niye görmüyoruz?
Bu görsellerin hepsi kitabımda var.
Hayır, yani şu andaki mesela baktığımızda şunların hangisinden bahsediyoruz mesela? Şimdi sayın seyirciler, ben açıkça söyleyeyim, burada birçok görseller var.
Evet.
Kitabın içerisinde yer alıyor. Mesela şunu şu şekilde anlattığımızda bu görseli Anlatıyor mu?
Şöyle ifade edeyim. Elinizde görmüş olduğunuz eski haritalar.
Hı hı.
Yani yüzyıllar önce farklı denizciler tarafından çizilmiş haritalar.
Hı hı. Hı hı.
Ama benim bahsettiğim konu şu. Bakın burada Piri Reis haritasının tamamlanma aşamaları var.
Hı hı.
Bu tamamlanma aşamalarında özellikle 36 metrekare büyüklüğünde Piri Reis haritasını tamamladığımı görüyorsunuz.
Hı hı.
Ama bu tamamlanma serüvenine bakarsanız burada son haliyle size göstereceğim. Evet. Bakın ekranlarda şu anda elimde.
Evet, Metin Bey'in elindeki de belki yeterli olabilir.
Evet.
Burada çünkü beyaz da parlıyor.
Bakın üst model Amerikan Hava Kuvvetleri'nin projeksiyon sistemli ve Mısır Kahire piramitleri aldığı bir projeksiyon sistemli bir çalışma.
Hı hı.
Alt tarafta tamamlamış olduğum Piri Reis haritasının son hali. Ve iç içe geçmiş 16 genlik yapı var ve tam merkez yine bakın gördüğünüz gibi Kahire çıkıyor. Ve Piri Reis'in bakın Mısır'la bir bağlantısı vardı Ceren Hanım. Özellikle Mısır piramitleriyle yoğun bir bağlantısı vardı. Bunun ispatı şu. Yine Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye adlı eserini masamızda görebiliyoruz, sehpamızda.
Evet. Evet.
Ve o Kitab-ı Bahriye içerisindeki bir görseli gösteriyorum size bakın. Burada Piri Reis'in Kahire'ye gidip ve sağ üst köşede bakın piramitlere kadar çizdiğini görebiliyoruz.
Piramitler de var.
Yani Piri Reis Mısır Kahire'deki Keops, Kefren ve Mikerinos piramitleri üzerine özellikle bir çalışması vardı zaten. Ama bu çalışmalar günümüze kadar maalesef gelemedi. Şimdi size özel bir şey vurgulamak istiyorum. Piri Reis'in merkez Kahire olan hatasız çizdiği bir dünya haritasına göre baktığımız zaman Piri Reis asla dünyayı dolaşmamıştır.
Hı hı.
Dünyayı dolaşmadan hatasız bir harita çizmiştir. Ve bunun yanı sıra bu çizimleri yapmış. Piri Reis'in son seferi bu Basra Körfezi istikametinde Hürmüz Kalesi'dir.
Siz Piri Reis'in adımlarını takip ederek aynı metotları kullanarak bunları çıkarttınız.
Birebir tabii ki.
Birebir gerçekleştirdiniz.
Evet.
Peki şimdi Amerika'ya, NASA'ya gönderdiğiniz açıklamaların sonucunda size bir yanıt gelmedi. Ama dediğiniz gibi bir işte makale geldi. Hatta iddianıza göre de daha sonraki koordinatlar bu Piri Reis'in noktalarına göre, nokta atışları bunlara göre yapıldı.
Evet.
O dünya haritasına göre, kitapta yer alan dünya haritasına göre enlem boylamlar.
Evet, bakın dünyadaki, elbette dünyadaki bütün ülkelerin koordinatları yanlış. Çünkü bu hesaplar dünyanın yuvarlak olmasına göre ayarlanmış.
Evet.
Bunlar askeri teknik aslında detaylar.
Hı hı.
Bakın ben bu konuyu Amerika NASA'ya gönderirken aynı zamanda Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndaki yetkililere de teslim ettim. Oradaki değerli komutanlarımıza da arz ettim. Ama sonrasında malumunuz bunlar askeri bilgiler veya askeri konuda stratejik bilgiler olduğu için sonrasında davet edilmedim. Ama ben vatani olarak görevimi yaptım.
Peki.
Yani